Manet! Manet! Heh, tamam hadi bakalım. Hangi kadın karakterleri döverim? Ben de Eda Hanım'la beraber yapacağım listeyi.
Ha, daha iyi oluyor. Ama ne yani, pembe duvarımın arkasına mı geçeceğim? Böyle olsa bir şey olur mu? Hadi böyle olsun.
Olmaz olmaz. Sen dur yeter.
Selam. Gene bir şeyler yapacağım. Benim bir tane videom vardı. Hangi çizgi film karakterlerini döveceğimi anlattığım. Ben sürekli kendimi izliyorum. Bu çok aşırı iyice egoistleştim. Ondan sonra dedim ki ben bir dedim kendim bir şey yapayım. Ne anlatıyordum ben? Ha yok yok dedim, dizi şeysi yapayım.
Bir konuyu unuttum.
Dizi karakterlerine onları döveyim falan.
Ben de aynı liste yapacağım. Ben de fikrimi söyleyeceğim.
Hepimizin bildiği, izlediği dizi karakterlerini buldum. Bence hepimiz fark etmişizdir.
Of.
Ben asla kimseyi dövemem. Şiddet meraklısı bir insan olmadığımı geç, dövemem zaten.
Ben şiddet meraklısıyım ve döverim. Teşekkürler.
Ama hani eğer ki mesela elime bir şans geçse, o karakterler karşıma çıksa döver miyim, dövebilir miyim?
Şunu bitirdikten sonra oyuna geçeriz.
Şimdi şablon ilk başta net döverimle başlıyor.
Ben döverim.
Burada net döveceğim karakterler var adı üstünde. Tersime gelse bir tane patlatırım. Yani tersime gelse bir tane patlatırım.
Çok açık.
Bence her şey kendini açıklıyor. Yani sataşma derken ben hiç yapamam o tür şeyleri.
<laughs>
Belki bir istesem döverim. Bence o kadar da güçlü değil. Hani bence ben onu dövebilirim.
Helal.
Ama ne gerek var dediğim karakterler. Ben çok saçma bir yerde oturuyorum. Bu beni döver. Adı üstünde. Beni döveceğine %100 emin olduğum karakterler. Baktığınızda aslında listedeki herkes beni döver. Ama biraz bugün olumlu yaklaşıyorum.
Beni kimse dövemez.
Şimdi listede kimler var? Aşk 101, Eda var. Efe. Ondan sonra şu Elena var. Allah kahretmesin onu.
Elena'yı çok net döverim bu arada. Elena'yı çok net döverim. Zaten Vampire Diaries'te de bir şey söyleyeyim mi? Zaten kendisi de çok şey yapamadı. Ben çok net döverim. Elimde kalır.
Atiye var. Ondan sonra bu Piper mıydı ismi? <laughs> Ondan sonra bilmiyorum, diziyi izlemedim. Anne with an E'deki Anne, The Office'deki Pam, ondan sonra Friends Rachel.
Ay, eni dövmem.
Ben bu diziyi de izlemedim. Ginny and Georgia herhalde dizinin ismi. Tam hatırlamıyorum. Kadın, bu kız gördüğüm kliplerde falan, sahnelerde falan çok uyuz geliyordu. O yüzden listeye almak istedim. Yani hatta şu an bile ekleyebilirim. La Casa de Papel'de Tokyo var. Bu arada kaynamış.
Beni döver.
Bunu atabilir miyiz? Elite'deki Carla, How I Met Your Mother Robin. Ondan sonra
Ay, Robin'i çok fena döverim gibi seziyorum.
<laughs> Hannah Baker'ı koydum. Ölü ama olsun. Kadının ismini de hatırlamıyorum.
Ay canım ya. Onu asla dövmem. Onu öperim dövmek yerine.
Nerede benim şey? Neyse. Şimdi başlıyoruz. Ginny'yi oraya zaten ekledik. Net döverim. Çünkü döverim yani. Hani kimse şiddeti hak etmez.
Aşk 101 Eda'yı da döverim.
Bu hak ediyor. Aşk 101 Eda. Şimdi şöyle, ben Eda karakterini hiç sevmedim. Okuldayken de Eda gibi kızlardan nefret ederdim.
Evet ben de.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Eda gibi kızlar beni döver mi? Net döver.
Dövemez.
Sıkıntı yok. Skins'teki
Beni bir kere dövmeye çalıştılar. Ben dövdüm. Çünkü ben o yüzden biliyorum. O yüzden ben döverim. Teşekkürler. Ben onun listenin başına alıyorum. Net döverim alıyorum kendisini. Beni bir kere lisede çünkü dövmeye çalıştı o ekipten bir kişi. Ben de dövdüm. Ha yaptığımdan pişman mıyım? Hayır, hiç de pişman değilim. Teşekkür ediyorum. Gangsta. <laughs> Aynen civarda ne gezer. Hoş geldin. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Dövmek durumunda kaldım. Ben de dövdüm. O da benim gibi insanları dövemeyeceğini anladı. Teşekkürler.
Şey, Effie, ben bu diziyi çok eskiden izlemiştim ama devam etmemiştim. Geçen sene tekrardan başladım ve şunu söyleyeyim, ben bu kızı pek sevmedim. Aa, işte benim, ben oraya koymuştum şey. Yani şimdi şöyle döver gibi gözüküyor. Biliyorum döver diyeceksiniz ama kendisi uyuşturucu uyuşturucu kullanmıyor mu? Ayık değil yani, bunu sürekli içiyor sanki.
Mümkün değil. Mümkün değil. Net döverim.
Gerçi yani diziye yeniden başladığımda 2'den sonrasını izlemedim.
Net döverim. Çünkü ben yani ayda 2 kere falan alkol alıyorum. Onun dışında hep ayığım. <laughs> Onun dışında hep ayık, hele Kütahya'da. Hele Kütahya'da hiç alkol kullanmıyorum. Çünkü aşırı üşeniyorum <laughs> yemek yere gitmeye ya da şey falan gitmeye. Ne denir ona işte büyük zincir markette gidip alkol almaya çok üşendiğim için Kütahya'daki hiç kullanamıyorum. Hep ayık gezdiğim için ben net döverim onu. <laughs> Bu çok net.
Yani ben bu kızı hatırladığım kadarıyla biraz şey bir kızdı. Ben bence istesem döverim yani açıkçası. Ben bu kızı net döverim.
Ay ben onu döverim. Ben de net döverim, evet.
Bu dizide bir sürü karakter geldi geçti. Kimse bunu kadar uyuz olmadı. İyi ki bir konu senden başka bir şey geçsin. Tamam mı? Hemen ilgi çekmeye çalış.
Evet ya.
Hemen konuyu kendi üzerine çek. Bir de şöyle,
Ay bu kadar aynı düşünemez. <laughs>
ben döverim de yani açıkçası. Hani kendime güveniyorum.
Elena'yı çok rahat döverim.
Ne yapabilir ki? Vampir oluyordu sanki ileride bu. Ben vampir halinde döverim. Evde sarımsak var.
Vampir halini döver.
Atiye yeni sezonu izlemedim.
Aa doğru, sarımsak varsa okey.
Ne yapıyor ne ediyor şu an bilmiyorum Atiye ama ya o kadar sevmedim ama o yüzden olmamıştım.
Atiye beni dövebilir mi?
Döver miyim? Yani koskocaman kadın bana ne yapabilir? Güçlü değilim ama
Beren Saat kaç kilodur tahmini? Herhalde böyle 50 kilolardadır değil mi? Döverim o zaman. Atiye'yi de döverim. Bir de Atiye çok şey oluyor böyle, çok kalıyor böyle, anladın mı yani? Abalak gibi kalıyor bazen Atiye karakteri. Ben Atiye'yi abiye yalnız. Abiye de döverim de. <laughs> Abiye giyip döverim değil mi? Abiye giyer ve döverim. Yani abiyemle beraber <laughs> saçım falan topuz yaptırırım. Sim döküyor. <laughs> Ben tersime gelse ben de bir tane patlatırım kategorisini alayım kendisine o zaman. Ya istesem döverim ama hiç uğraşmam. Çünkü ben Beren Saat'i seviyorum.
yani en azından onun kadar yaşlı değilim ya. Bu kadın Piper'dı değil mi ismi? Hiç hatırlamıyorum ama neyse ben bu diziyi de yarıda <laughs> bıraktım.
Bilmiyorum bu arada hangi diziden?
Yani o kadar uyuz bir karakter değil.
Hiç izlemedim.
Zaten Piper karakteri yapabileceğimiz iki aktivite var. Ya beni dövecek, bilmiyorum. Bence beni döver bu. Net döver mi ama bilmiyorum. Bence biz Piper'la anlaşırız. Öyle kanki olmayız ama en azından ortak bir yerde buluşuruz.
Hapishanede mi kendisi, beni de döver.
Ben Ben dedim ki bu diziyi izlemedim. Ama Bloom olduğu için ben bunu net döverim. Anne with an E, bu dizi bitti. Güzel bir diziydi aslında, başlayabilirsiniz.
Aa! Şey mi bu?
Ama bu karakter, bak bu karakteri seviyorum.
İzlemedim.
Çok iyi bir kız.
Keşke içinde gerçekten Şarkı Koçarslanlı falan olsaydı. Mesela Şarkı Koçarslanlı herkesi döver çünkü. Herkesi döver. Dövemeyeceği bir kişi bile yok.
Tatlı ama o kadar kendini, yani dizinin başından sonuna kadar kendini o kadar rezil etti.
Görmüyorsunuz değil mi? Doğru.
Ben bile hayatımda kendimi o kadar rezil etmemişimdir ki ben çok rezil bir insanım. Yani her dakika kendimi rezil edebilirim bir konuda.
Ne bu, ben miyim?
Çünkü benim aklım asla bulunduğum yerde olmaz.
Benim CV.
Ama bu çok ayrı bir kız. Zaten kızın özelliği o. Çok konuşan bir kız. Bazen ne dediğini bilmiyor. Bazen de çoğu zaman. Yani sırf o
Benim tomografi sonuçları çıkmış az önce. <laughs>
yüzden sinir olursam döverim, patlatırım. Hani gene ağzını açar bana bir şey söylerse bir tane patlatırım.
Kan tahlilim. Ya bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Ve bence
Ben istesem Eni çok rahat döverim. Aşırı rahat döverim ama ben dövmem Eni. Ben çok çok seviyorum. Ve bazen hatta böyle ilk diziye başladığımda o kadar kıl oldum ki dedim Allah'ım böyle bir ana karakter olabilir mi? Beni deli ediyor falan diyordum. Ya çünkü sürekli olarak çok konuşuyor, tamam mı? Aşırı konuşuyor ama hiç susmuyor ve tamam ben de öyle bir insanım. Ama ben yayın açtığım için hiç şey yapmıyorum mesela, hiç susmuyorum. Çünkü ben şu anda yayın karşısında sussam çok komik olur. Ama evde mesela aralıksız konuşmuyorum. Ha. Bir de sürekli böyle her şeye çok pozitif bakıyor. Aa, arkadaşım falan diye konuşuyor. Benim o da çok sevmediğim bir insan yapısıdır bu arada. <clears throat> Çok da haz etmem bir şeydi neyse.
dövebileceğimi de düşündüğüm bir kız. The Office'deki Pam bu karakteri çok fazla sevemiyordu.
Döversin evet. Ben de döverim.
<laughs> Sürekli ben, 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 ben. Zaten biraz yaşlı. Ben bunu net döverim. Bilmiyorum, Michael'a da çok pis yumruk atmıştı. Friends'teki Rachel, ben bu karakteri net döverim.
Çok rahat döverim. Ben de.
Uyuz olurum bu karaktere çünkü.
Ben de evet.
Hiçbir şey de yapamaz. Oturur ağlar hatta. Şimdi Tokyo karakteri. Daha önce söylemiştim, uyuz oluyorum bu karaktere.
Beni döver. Beni çok kötü döver.
Eğer ki mesela bunu dövebileceğimi bilsem, o güçte bir insan olsam, eğer ki birazcık da olsa şansım olduğunu bilsem, öyle bir döverim ki bütün planları mahvediyor. Bir şey hoşuna gitmiyor, direkt silah çekiyor falan. Sanki bana Allah'ın barzosu. Elite'deki Carla kendi halinde takılan bir kız. Ben de kendi halinde
Carla'yı asla dövmem. Kıyamam ki. Kıyamış. Kıyamış, beni dövsün. Beni dövsün Carla. Onu asla dövmem.
takılan bir kızım. Belki anlaşabiliriz. Belki ama hani bilmiyorum. Gene de çok böyle güçlü bir kız falan değil. Gerçi Samuel'e de çok fena patakladığı olmuştu. Belki berabere. Belki ikimiz de eşit derecede güçlüyüz.
Ben 4. sezonu hiç izlemedim.
İkimiz de eşit derecede güçsüzüz.
Çok mutsuzum zaten.
Ama her şey yani belki o yüzden. How I Met Your Mother Robin karakteri.
Nasıl 4. sezonu?
Ben bundan nefret ediyorum. Ama şimdi şöyle bir şey var. Çantasında silah taşıyan bir kadından bahsediyorum. Barney ile Ted neden bu kadar peşinde koştu bunun anlamadım.
Evet, doğru lan.
Keşke Barney ile Ted'in birlikte daha iyi kimyaları vardı. Uyuz oluyorum ben bu kadına.
Spoiler.
Amy Santiago eğer ki anlaşamazsak falan çok pis döver beni ya. Hannah Baker yani ne yapabilir?
Spoiler.
En fazla kaset yapar abi. Ki zaten uyuz oluyordum ben bu karaktere.
Aa, ben dövmem, ben seviyordum onu.
Kendisi de zaten cehennemde büyük ihtimalle Kim bilir gene kimin sinirini bozuyordur. Ben gene bak bu karakterin adını hala hatırlamıyorum. Zaten hiçbir şansım olmaz. Bu kadar. Şimdi bitti. Gene birilerini dövdüm.
Elinize sağlık.
Hani biraz gerçekçi olursam aslında bu listede hiç kimseyi dövebileceğimi düşünmüyorum. Bu arada liste gerçekten çok hani kaba bir liste. Şu an fark ettim. <laughs> Evet, listemiz bu kadar. Bence iyi bir liste.
Çok mu kötü dördüncü sezonu Elit'in?
Bence gerçekçi bir liste oldu. Siz de artık yazarsınız yoruma. Kimi döversiniz, kimi dövemezsiniz. O kadar hani kötüyüm ki açım.
Hepsini döverim. İstediğim herkesi döverim.
Neyse, kendinize iyi bakın.
Afiyet olsun.
Görüşürüz.
Güle güle Eda okumuş. Güle güle. Güle güle sana. Güle güle. Güle güle yavrum. İzle hoş geldin. Soul Clear hoş geldin. Sefalar.